İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni bir yorum. Paylaşırsam der mutlu olurum. Fazla gevezeliğe gerek yok diyorum. Sizleri fakirle baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Şam'ı mamı gördük. Namımızı. <laughs> Evet, reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Şam'da cuma namazı kılmak için niyet ettim Allah rızası için Şam'da cuma namazı kılmaya dedi. Bunun üstünden 10 seneden fazla geçti. İşin sonunda gelinen nokta Erdoğan Suriye ile normalleşmek için diyor ki biz Esad'a yani bir davette bulunacağız diyor. Şimdi sayın abim, Erdoğan'ın Şam'da cuma namazı kılamaması ama görünen o ki Esad'ın burada cuma namazı kılacak olması sizde ne gibi bir şey uyandırıyor?
Ya ben olaya şer'i yönden bakıyorum. Şöyle ki, ha Emevi Camii'nde kılmışım, ha Ayasofya'da kılmışım. Önemli olan namazı Sultanahmet'te olur.
Sultanahmet
Yani yer önemli değil. Ya da kuru toprağın üzerinde, kara toprağın üzerinde kılmışım. Önemli olan ibadeti yerine getirilmesi. O yüzden bence reisimiz burada çok ince düşünmüş.
çok ince düşünmüş değil mi?
Kesinlikle.
Ya bu ince düşünce için 10 sene geçmesi gerekiyordu yani, öyle mi?
Ya şöyle materyalist felsefede buna şartların olgunlaşması deniyor ya. Demek ki şartların olgunlaşması için 10 senelik bir süreç gerekiyordu. Felsefe şeyde de İslamiyet'te de buna kemalete erme, kamil insan olma denir. Ya da bildiğim kadarıyla Hristiyanlıkta da adam kadmon deniyor. Adamın iyi bir hale gelmesine. O yüzden bu merhalelerin 10 senelik bir süreç alması gerekiyormuş ki. Ya önemli olan reisimizin ayağına gelmesi. Esat'ın.
Tabii.
Bir gün herkes ayağımıza gelecek. Bir gün herkesin Fenerbahçe olacak olması gibi bir gün herkes ayağımıza gelecek.
Valla ben öyle materyalist felsefe melsefe anlamam. Erzurumca'da buna ne diyorlar? Ola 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 o dıngıla mıngılatısı oldun. Aha gördüm. <laughs> Aha gördüm. Ya gidiyordun cuma namazı kılmaya ya.
Valla ben şimdi senin gibi ne param var ne de avukatım var.
<laughs>
O yüzden ben mecbur siyasi ve ortadan konuşmam gerekiyor. Ama şunu da bil ki reisine sana yediririm ne de başkasına yediririm. Reis
Zaten dün dedim sen kesin ortadan direkt bir parti kuracaksın. Dünkü videodaki konuşmalar onu gösteriyordu.
O yüzden reisimizi kimseye yedirmeyiz yani.
Ya <laughs> orası öyle, orası öyle. O Esad gelecek Sultanahmet'te namaz kılacak. O Esad gelecek lan. Adamı çıldırtmayın ha.
Adamı çıldırtmayın. Geleceksin Sultanahmet'te Ayasofya'da cuma namazını kılacaksın. Reisin elini eteğini öpeceksin. Ben ettim sen etme diyeceksin. Ya öyle kolay değil. Çakal. Cuma namazı için reis ibadet için Şam'a gelecekti. Orada ne diyecektin? Ne diyecektin reise? Ne diyecektin? Ayağıma getirttim diyecektin. Hey ya, yer mi lan Anadolu çocuğu bunu? Yer mi lan? Adamı çıldırtmayın ha. Ben niye gaza geldim lan bu kadar?
Bilmem. Yani reis aşkı böyle yapıyor işte insanı.
Değil mi?
Kesinlikle. Yani müthiş bir afrodizyak, müthiş bir şey etkisi yapıyor. Adrenalin, ne diyorlar ona? Doping etkisi yapıyor.
Tabii tabii.
Müthiş bir şey yani. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Bir daha söyle abi, duymamış olabilir.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin amin. Şu mübarek pazar gününün yüzü suyu hürmetine. <laughs> Ya abi Allah aşkına. Bu işin sonunda biz kenara böyle atlet külot koyak.
Hı hı.
<laughs> Görünen o, biz gideceğiz kardeş. Yapacak bir şey yok.
Rusya destek vermezse bu iş olmaz dedim. Rusya'nın da destek verme ihtimalinin olmadığını vurguladım. Bunu uzun uzun anlatabilirim. Şimdi az önce bir normalleşmeden bahsedildi. Erdoğan'ın yine Suriye ile ilişkilerinin normale dönmesi konusundaki arzusuna değinildi. Bakın net olarak bir şey söyleyeceğim. Erdoğan bu normalleşme kavramını, konseptini diline pelesenk etti. Bu ülkede Erdoğan iktidarda olduğu sürece ne ekonomi normalleşir, ne siyaset normalleşir, ne dış politika normalleşir. Tabiatıyla bu ülke Erdoğan iktidarından ve tek adam rejiminden kurtulmadan hiçbir şey normalleşmez. Bunu net olarak söylemek lazım. İkincisi, Gürsel Bey'in sorduğu soruya geleceğim. Yani diyor ki iktidar 3,5 milyon civarında sığınmacı var. İşte 200-250 bin kişiye vatandaşlık verildi. Şu ana kadar konut ve bankaya yatırdığı para münasebetiyle vatandaşlık alanların sayısı 400 bini geçti. Bir daha söylüyorum, 400 bini geçti. İddiayla söylüyorum, Türkiye'de şu anda 10 milyondan fazla sığınmacı var. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Elimde bir rakam yok ama hekim kimliğimle buna bir yorum yapacağım. Bakın 2022 yılında Fahrettin Koca bir takım rakamlar verdi. Ben o rakamları güncelleyeceğim. Şu ana kadar Türkiye'de 150 milyondan fazla Suriyeli'ye poliklinik hizmeti verildi. 4 milyondan fazla Suriyeli'ye ameliyat hizmeti verildi. 5 milyondan fazla Suriyeli'ye de yataklı tedavi hizmeti verildi. Tüm bunlara baktığınızda hekim olarak bunların 3 milyon Suriyelinin neticesi olduğunu söyleyemezsiniz. En az 10 milyon Suriyeli var bu ülkede. Bu son derece net. Peki bunların Türkiye'ye ileride faturası ne olacak? Şimdi AKP'nin yandaş kalemleri yine AKP'li çevrelerden kulaklarına üflenen bir takım dikte edilen bilgileri yine yandaş gazetelerde deklare ediyorlar ve bunu kendi görüşleri gibi açıklıyorlar ama bu görüşler AKP'nin görüşleridir ve AKP'nin bir anlamda dikte ettiği görüşlerdir. Diyor ki istemeyen kendisi gitsin diyor. Ben Suriyelilerle daha mutluyum diyor. Bakın Böyle bir ifade dünyanın hiçbir ülkesinde kullanılamaz. Ne demek istemeyen gitsin, ne demek biz Suriyelilerle daha mutluyuz. Ben size Suriyelilerin bu ülkeye faturasının ne olacağını söyleyeyim. En az 10 milyon Suriyeli. Erdoğan dedi ki 40 milyar harcadık, bir 40 milyar dolar daha harcadık. Hayır. Şu ana kadar Suriyelilerin bu ülkeye faturası 100 milyar doları geçti. Bir daha söylüyorum. 100 milyar doları geçti. Ekonomik faturası. İkincisi bunlar Türkiye'nin kalbine yerleştirilmiş demografik mayınlardır. Bugünkü faturası böyle ama yarın ilerleyen yıllarda bu fatura son derece ağır olacaktır. Neden bunu söylüyorum? Bakın, bir Türk kadınının ortalama evlilik yaşı 26'dır. Ortalama çocuk sayısı 2'dir. Ama bir Suriyelinin ortalama evlilik yaşı 17'dir. Çocuk sayısı 6'dır. Bugün 1 yaşında olan bir Türk kızı 60 yaşına geldiğinde ailesinde 10 kişi oluyor. Bugün 1 yaşında olan bir Suriyeli kız 46 yaşına geldiğinde ailesinde 50 kişi oluyor. Bu ciddi bir demografik tehdittir. Üçüncü problem, bunların içerisinde kim var? Bunların içerisinde IŞİD'li var mı? Terörist var mı? Hiçbir şekilde kontrol etme şansın yok. Tabiatıyla bu Türkiye için son derece ağır, son derece ciddi bir faturadır. Gelelim Erdoğan'ın YPG rahatsız oluyor, PYD rahatsız oluyor. Rahatsız etseydin zamanında, müsaade etmeseydin kim kurdu o YPG'yi, kim destekledi ya da kim öngörmedi ya da kim arkasında durdu? Bunları bir kere önce izah etmesi lazım. Muhalefet olarak biz mi destekledik, CHP mi destekledi, biz mi öngörmedik, ikaz ettik, defalarca söyledik. Suriye'nin kuzeyinde defakto bir devlet yapısı kuruluyor. Aynen Kuzey Irak'taki senaryonun bir benzeri Suriye'nin kuzeyinde kurgulanıyor. Uyardık, ikaz ettik. Biz bu uyarıları yaparken Erdoğan, YPG'nin, PYD'nin eş başkanı Salih Müslim'i Dışişleri Bakanlığı'nda MİT en üst makamlarında ağırladı, onlarla oturdu konuştu. 1-29 Ekim günü YPG, PYD militanlarını Kuzey Irak'tan Türkiye üzerinden geçiren ve bunlara peşmerge kimliğiyle destek olan, yemeklerini veren kimdi? Biz mi verdik? CHP mi verdi? İYİ Parti mi verdi? Tabii ki AKP iktidarı yaptı. Ve yıllar içerisinde son derece planlı bir şekilde bu yapı beslendi, donatıldı, desteklendi ve eğitildi. Kim yaptı bunu? Amerika yaptı, İsrail yaptı, İngiltere yaptı. Binlerce tır yardım gitti bunlara. Neredeydi senin gözün kör müydü? Engel olamadın mı? Sen o zaman başka şeylerle meşguldün. Şimdi bu yapı burada bir terör devleti, defakto terör devleti kurmak üzere ve bu yapı anayasasını tamamladı, seçim hazırlıklarını yaptı ve bu yapıya sen bugün mani olmaya kalkarsan İsrail ya da Amerika geçtiğimiz günlerde yaptığı gibi önce örtülü, ondan sonra da açık tepkisini verecek. Birkaç ay önce soru önergesi verdim. F-16 almaya çalışıyorlar Amerika'dan. Dedim ki bakın, Amerika'da confidential, gizli bir takım mektuplardan bahsediliyor. Amerikan basını diyor ki bazı milletvekillerine ya da kongre üyelerine Amerikan hükümeti teminat verdi. F-16 Türkiye'ye verilse bile bu uçaklar PYD, YPG üzerinde uçamayacak. Diyorum ki Savunma Bakanı'na böyle bir şey var mı?
Siz eğer yeni F-16 alırsanız PYD, YPG üzerinde uçamayacak mısınız? Amerika bu konuda bir sınırlama mı getiriyor? Buna da cevap vermiyor. Bakın bugün Türkiye'nin geldiği bu nokta son derece tehlikeli bir noktadır. Önümüzdeki yıllarda bu tablo daha da ağırlaşacak, daha da ciddi bir hale gelecek. Bunun müsebbibi AKP'nin çapsız, beceriksiz, ikiyüzlü ve tamamen ideolojik yaklaşımıdır. Atatürk senin önüne bir vizyon koymuş. Sen bir İsviçre'nin dış politikasını uygulayamazsın. Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın dış politikasını uygulayamazsın. Bir kere bizim tarihi arka planımız farklı. Bizim coğrafyamız farklı. Bizim insan yapımız, insan dokumuz farklı. Atatürk demiş ki sınır komşularına kavga etme. Yurtta barış, dünyada barış. Senin yerin Avrupa'dır, medeni dünyadır. Niye değiştiriyorsun 100 yıllık bu kimliği, bu konsepti, bu davranış biçimini, bu kökleşmiş dış politik anlayışı niye değiştiriyorsun? Erdoğan kendisine göre böyle bir yaklaşım getirdi. Bunun faturasını şu anda bütün Türkiye ödüyor. Korkarım çocuklarımız daha az ödeyecek, daha çok ödeyecek ilerleyen yıllarda.
Merhaba dostlar. Evet, mekan değişikliğini bir önceki videomuzda söylemiştik. Bir önceki videomuzda eski derin devletçi, istihbaratçı bir konuğumuz vardı. <laughs> Onunla tekrardan buluştuk. Yeni videomuzda yeni konuları konuşuyoruz. Tabii ki üzüldük, tabii ki ağladık, gözyaşı döktük. Milli takımımız maalesef portakallara yenildi. Yani AKP eski gücünde olsaydı diyorum abi. Yani biz portakal bıçaklayarak onları korkutabilirdik. Tabii AKP'nin eski gücünde olmaması ister istemez Hollanda'nın elini biraz daha güçlendirdi diyorum abi. Senin...
Portakal mevsim geçtiği için mevsiminde portakal bulamamanın verdiği eksikliktir bu. Eğer stoklu çalışmış olsaydılar, yani bir 5-10 kasa kadar portakal kenarda tutup öncesinde bıçaklasaydılar ki biliyorsun daha önce Fransa'ya, Hollanda'ya yapılan şeylerde bu bayağı etkili olmuştu.
Evet.
Kasa kasa portakalların bıçaklanması, ayaklar altında ezilmesi falan Hollanda'yı korkutmuştu. Mutlaka burada da etkili, etkili olurdu. Lojistik bir şey vardı. Planlama hatası vardı burada yani.
Yani patates depolarına yapılan baskınlar, soğan depolarına yapılan baskınlar aklıma geldi. Hey gidi günler, patates lobisi, soğan lobisi. Ha şimdi peki stokta problem varsa abi biz ne yapacağız? Şimdi Hollanda portakal lobisi deyip portakalcılara mı ne yapacağız? Dadanacağız.
Ya yok.
Onların adamı.
Şimdi şu anda turistik yörelerde portakal suyu satanlar, onlar da şeyden, kıştan kalma portakallar var. Nenemin peynir tulumu gibi olmuş memeleri gibi.
Bir daha söyler misin? Onu bir daha tekrarlar mısın abi?
Nenemin peynir tulumu gibi olmuş memeleri gibi şey yapmış, sasımış derler Erzurum'da.
He.
Öyle sasımış yani kurumuş, suyunu çekmiş şeyler var. Portakallar var. Onları da stokçu diye kimsenin tutuklayacağını sanmıyorum yani.
Tabii ki arkadaşlar bunların hepsi birer espriydi. <laughs> Berbat bir futbol, korkak bir futbol, berbat bir oyun. Turnuva boyunca gerçekten insanları huzursuz eden, herkesin eleştirdiği Montella. Dün gece de tabii yorumcular Montella'ya giydirmeye başladılar. Birileri lobi faaliyetlerine başlamış diye düşünüyorum abi. İster istemez lobicilik alıp başını gidiyor. Birileri Montella'yı ayağını kaydıralım. Yerine artık kim gelir? Sinan Engin'in demesine göre Fatih Terim olsaydı biz finali görürdük. Yani <laughs> bu kadroya Fatih Terim finali gösterirmiş abi. Sinan Engin öyle diyor. Peki sizin o değerli yorumunuzu alabilir miyiz abi? Sence Fatih Terim bu kadroya finali gösterir mi?
Ya bu şeyden artık bu ülkenin kurtulamayacak mı? Düşmeye oynayan tüm takımlar Yılmaz Vural'a sarılır. Yılmaz Vural o takımı düşmekten kurtarır. Düşmekten kurtulduktan sonra kimse Yılmaz Vural'ın yüzüne bakmaz. Ondan sonra ikinci ligde bir takım şampiyonluğu oynamak ister. Yılmaz Vural'ı çağırırlar. Yılmaz Vural takımı şampiyon yapar. Birinci kümeye çıktığı zaman kimse onun yüzüne bakmaz. Buradaki formül tersine işliyor sanki. Yani bu ülkede futbolu kurtarabilecek Fatih Terim yok. Fatih Terim'den başka bir adam yok mu yani? Sadece Fatih Terim.
Mustafa Denizli vardı, o da çok yaşlandı.
Yani tamam da iki kişiyle mi oluyor? Mustafa Denizli.
Şenol Güneş, onun da kafasına Fenerbahçe maçında tokmak attılar.
Ya mesela dünkü videoda şunu söylemeyi unuttum. 2002 Dünya Kupası'nda Şenol Güneş'in bir sözü vardı. Bugün bizim yaptıklarımız yarın torunlarımızın hayalleri dahi olamayacak mealinde bir sözü vardı. Çok bilgece bir sözdür. Ve 2002-2024 ne kadar geçti üzerinden 20 küsür sene değil mi? Hala ona yaklaşılabilmiştir ve yaklaşılamayacak. Çünkü Şenol Güneş bugüne kadar hiç boşa laf konuşmadı.
Şenol Güneş'in kıymetini bilmeyenler, Şenol Güneş'in yaptıklarını yapamayan Fatih Terim'in bir UEFA kupası var. Allah'tan o da var. Yok, o da olmasa zaten imparator diye bir şey olmayacak. Oradan yürüyorlar. UEFA kupası var. UEFA'yı ne zaman aldı? 2000'de aldı. Aradan kaç sene geçti?
24 sene.
Ne oldu? Onun dışında ne başarı var? Hiç.
Ya sihirli değneği vardı. Neden Fiorentina'da bir şey yapamadı? Fiorentina'da düşmekten kurtulmuş rahat bir takımda keyfe keder top oynattı. Bir iki tane maç kazandı. İyi hocaydı. Milan'da neden 2-3 tane beraberlikten kovuldu? Bir şey yapamadı. Gerçekten iyi hocaydı. Gerçekten çok şeyler biliyordu. Panathinaikos'ta neden bir şeyler yapamadı? Yani bir de şey var ya, benim iyim, benim mükemmelim bir başkasına göre ne veya dünyadaki standardı ne? Bunu düşünmüyor bu Türk milleti. Hep basit bir sözdür. Kargaya yavrusu şahin gözüküyor.
Kusura bakma, biraz özlü söz fazla kullanıyorum. Kızmıyorsundur inşallah ama.
Estağfurullah, estağfurullah.
O yüzden dediğim gibi yani
Bilgi birikimimiz artıyor.
Sinan Engin bence çok gereksiz bir söz söylemiş. Zaten çok dikkate alınacak bir söz söylemiyor bugüne kadar. Sadece ve sadece laf ola beri gele diye konuşuyor.
Yani şöyle diyelim o zaman bu konuda. Sinan Engin'in saçlarına odaklanın, gerisini bırakın mı diyelim?
Saçım var mı?
<laughs> Yok mu abi?
Var mı ki? Adam oldum olası keldir ya Sinan Engin.
Hadi canım, vallahi mı?
Oldum olası keldir.
Abi niye o zaman Sinan Engin'in şeyinde programlarında sürekli şampuan reklamı kenarlarda çıkıyor?
O şeydir o zaman. Sırma saçlı falan mı? Ben bilmiyorum.
Demek ki biz körüz abi, görmüyoruz yani. Özellikle yani reklam verirken Sinan Engin'in programının olduğu saate şampuan reklamının verilmesi, o konuşurken bir de ekranda sağ tarafta şampuan reklamının çıkması.
Ama bakarsan ters psikolojiyle şöyle yapıyorlar demek. Eğer bizim şampuanımızı kullanmazsanız bunun gibi kel kalır.
Sonunuz bu olur ha.
<laughs>
<laughs> Ya Allah aşkına yapma böyle şeyler.
Kel kalabilirsiniz.
Yapma böyle şeyler, mahkemelik olacağız.
Tabii ölümü görüp ısıtmaya razı tutuyorlar insanı.
<laughs> Ya bir ikincisi de tabii ki olmazsa olmaz abi. Yeryüzünde AKP'lilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı Recep Tayyip Erdoğan'ımızın maça gitmesi.
Hı hı.
Maça giderken Recep Tayyip Erdoğan'ın uçağı kalkıyor. İşte Devlet Bahçeli sahaya çıkmayın diyor. Portakalları sahada yalnız bırakın diyor. Geri dönün diyor. Burada Devlet Bahçeli Erdoğan'ın oraya giderken bir nevi tahtını sallamaya çalışmış diyebilir miyiz ya? Biz bunu nasıl değerlendirelim? Bir de 600 küsür kişiyle gitti galiba. Bayağı bir heyeti umumiye ile gittiler Almanya'ya. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Şimdi sürre alayları vardı galiba Osmanlı'da.
Evet.
Sürre alayı da bayağı kalabalık oluyordu diye biliyorum. Böyle düşünebiliriz. Biz Osmanlı'ya öykünen bir ülke değil miyiz?
Evet abi, Osmanlıyız. Kanımı kes, kanımı kes, kolumu kes. Bak kanım aksa şurada Osmanlı yazar ha. O kadar, o kadar tabii.
Öyle mi? O zaman yani bence normaldir. Bizim reisimize her şey yakışır. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Ya bugün bu ülke fethedilmediyse, bugün bu ülkede değişik ırktan ve milletten insanlarla yaşamak zorunda kalmıyorsak, bugün bu ülkede huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşıyorsak, bugün bu ülkede bombalar patlamıyor, bugün bu ülkede kiralık katiller gezmiyor, mafyalar cirit atmıyorsa, bu reisimizin başımızda olmasından dolayıdır. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Kimse reisi yıkamazdan adamı çıldırtmayın ha. Adamı çıldırtmayın. Gazeteciler eleştiriyorlar. Bak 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 bak. Çok kızdım. Lan diyor bu adamı diyor sevindirmediniz, mutlu etmediniz ya. Buradan diyor AK Parti'ye, Erdoğan'a diyor prim vermediniz ya. İyi ki yenildik diyorlar.
Kim diyor?
Çok üzüldüm ya. Sosyal medyada görüyorum kendisine profesör diyen, gazeteci diyen şahısları. Erdoğan mutlu olmadı, sevinmedi. Bunu alıp siyasi emel için kullanmadı diye konuşan insanlar var ya.
Halbuki burada spor hani kocaman bir ünlemle spor yapılıyor değil mi?
Evet.
Yani bundan kimsenin siyaset, kimsenin kişisel çıkar devşirmek gibi, kişisel çıkar devşirmek gibi bir derdi olamaz. Yani bilmem kaç milyon euro alan futbolcuların Kapitalist bir sistemden ortada koştu, cebinde, ağzında, elinde, boğazında ekmeği olmayan insanların da onları sonuna kadar savunup onlar üzerinden millicilik, manevicilik, bilmem Türkçülük, falancılık, filancılık yaptığı bir ortamda kimsenin kişisel bir çıkar aradığını düşünmüyorum ben yani.
Ya dünkü Instagram videomda bayağı bir linçlendim. Instagram'dan bizi takip etmeyen kardeşlerimiz bizi takip ederseniz seviniriz. Kısa bir video çektim. Zaten demiştim yenileceğiz. 5-2 düşünüyordum. Allah razı olsun dedim. Az attılar, öz attılar, yendiler bizi dedim. Şimdi dedim hayatın gerçekleri dedim. Yarın iş var dedim. Hadi gidin yatın dedim. Tamam mı? Olay bu. Olayı getirdiler. Abi kansız mısın? Abi sen hangi millettensin? Kimi destekliyorsun? Şusun busun. Ya kardeşim. Yani ortada bir gerçek var. Zenginler futbol oynuyor, zenginler para kazanıyor. Parası olanlar iddiaya basıyor, buradan parayı götürüyor. Sen fakir gariban, evine ekmek götüremeyen, kiranı ödemeyen zavallı da, tamam mı? Millicilik, maneviyatçılık, ülkücülük, yok kurtçuluk, yok bilmem ne işareti üzerinden kandırılıyorsun. Ve buradan da bunlara bir prim veriyorsun. Ne oldu peki? Ne oldu abi? Biz kurt kurt yaptık, Melih'i savunduk. Efendim partiler devreye girdi. UEFA'yı karşımıza aldık. Ey çektik mesela, ne oldu? İşin sonunda yenildik. 2000 yıllık Türk şeyi amblemi, kurt işaretini yapmış. 2000 yıllık Türk amblemi olan bir milli takımı Allah'ın portakalları sahada rezil ettiler. Değil mi? Allah'ın portakalları sahada bizi rezil ettiler. Doğru düzgün amblemleri bile yok.
Yanılmıyorsam, özür dilerim, birkaç turnuva önceydi.
Yani.
Birkaç tane Avrupa takımı kendi bayraklarının haç olan formalarıyla çıkmışlar maçlara.
Hı. Evet.
UEFA buna müdahale edip bunu kaldırmıştı.
Evet.
Sanki o zaman bugün kurta üzülenler, kurtun yasaklandığına üzülenler acaba o gün böyle bir hareketin doğru olduğunu kabul etmiş değil miydiler? Etmemiştirler mi?
Ya şöyle, ben onu öyle hatırlamıyorum da Fenerbahçe Inter'le oynadığı dönemde, hatta İbrahimovic mi Inter'deydi? Fenerbahçe maçına UEFA maçında olması lazım. Şeyle çıkmıştı. Artı haç işaretinin olduğu formayla çıkmıştı. Bizim camia da biliyorsun dindar camia Ankara Belediyesi'nin amblemi camiydi ya. Biz de cami amblemi mi koysak diye bayağı bir düşünmüşlerdi yani Fenerbahçe formalarının üzerine. Haçla Hilal'in savaşı. Ama oradan yürümüşlerdi. Hani ben zannetmiyorum ya. Bu milletin UEFA haç işaretini yasaklıyorum dese bile bunu kabul edeceğini zannetmiyorum. Yani bunu görmez abi.
Ya şöyle söyleyeyim, amblemlere takılmak niye bu kadar çok önemli ki? Yani ambleme takılmışsın, amblemi kullanmışsın, içini dolduramadıktan sonra ki ve benim bildiğim kurt Romus Romulus'tan, İtalya'dan gelir. Ya İtalya'nın kuruluşudur. İtalya'daki Romus Romulus iki tane kurdun, iki kurdun yetiştirdiği Roma'nın kuruluşu. Yani kurt en çok onlarda önemlidir. Tamam, biz Türklerde de Ergenekon'dan çıkarken yol göstermişti. Onu anlatırdı. Bizim ilkokuldaki dönemimizdeki hayat bilgisi kitabında öyle bir hikaye vardı.
Evet.
Yol göstermiş etmiştir. Ama yani bunu sorun edecek bir şey yok. Yani burada konuşulması gereken şu değil mi? Montella'nın santifor olmadan takım oynatması, Türkiye'nin yıllardır bir sistem uydurmadan, bir sisteme uymadan sallapati maçlara çıkıp saçma sapan galibiyetler, saçma sapan mağlubiyetler almasını tartışmak gerekmiyor mu? Ya bunlar değil mi sorun?
Ya şimdi öncelikle şu kurt konusuna değineyim abi. Bir kere biz çıtır olduğumuz için, genç olduğumuz için senin kadar derin bilgi birikimimiz yok.
Estağfurullah. Ben dinozorları gördüm en fazla. Dinozorlara şey yaptım.
Biz kurdu şeyde biliyoruz. Tarkan'da Atıl Kurt. Atıl Kurt diyoruz. Oradan biliyoruz kurdu. Bir de kırmızı başlıklı kızla kurt hikayesi. Bunlardan başka bizim bildiğimiz bir kurt yok. Biz kurdu MHP'de gördük kardeş. Yani Türkeş'le beraber Abu İşaret'le kurdu gördük. Biz genciz daha, biz daha çıtırız.
Heavy metalciler de aynı, hemen hemen aynı hareket yapıyor.
Yok, onlarınki böyle miydi?
Karışmayın ama. Yok yok, araya karışmayın. Onlarınki de böyle. Araya karışmayın.
Ha böyle miydi? Ha.
Ha.
Yok, bizimkinin şeyi var, burnu var.
Tamam, araya karışmayın yani.
Estağfurullah, karışmayız abi. Biz kırmızı başlıklı kurda kızla kurt muhabbeti, bir de şey Atıl Kurt Tarkan.
Ve kurt ne kadar garipti. Anadolu'da birçok yerde kurda isim vermezler. Direkt canavar diye hitap ederler.
Canavar. <laughs>
Kesin canavar diye hitap ederler.
Yani şimdi günümüzün olaylarına bakıyorum. Ortada da Sinan Ateş cinayeti var ya. Sinan Ateş cinayeti, ortada bir canavarlık var. <laughs>
Ya o kadar değil. Yani şeyde tabii ki öyle derler.
Yani
Yani şeylerde anlatılır.
canavar.
Canavar derler ya da hikayelerde kurt mutlaka şeydir, sıkıntılıdır. Hatta kurtun şey yapar ya, anneannesini babaannesini çıkartır, içini sonra taştan doldurur.
Hmm.
Kurt uyanır, bir türlü gidemez öteye falan.
Hmm.
O yüzden kurt hep sıkıntılıdır.
Peki bakıyoruz arkadaşlar. Son Osmanlı İmparatorumuz, yeryüzünde AKP'lerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı Recep Tayyip Erdoğan'ımız buyuruyor ki: Merih'e verilen bu ceza Merih'in şahsına değil, aslında Türkiye'nin millet olarak yapısına dönük verilmiş olan bir cezadır. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz üstadım?
Karşılık nedir? Yani bu sözün dünyadaki karşılığı nedir? Yani nereye söylenmiş?
Dıngıla mıngılatız. Hiçbir şey yok. <laughs> Ne olabilir?
Dünyada bir karşılığı, bırak onu.
<laughs> Kapat. Kapat.
Evet.
<laughs> Allah aşkına.
Al, al bunu, al bunu, al.
Al bunu, al bunu.
UEFA'da bir karşılığı yoksa bu içeriye söylenmiş bir söz yani. Gerek konuşmaya bile gerek yok yani bence.
Gelelim ikinci önemli konuya. Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız buyuruyor ki: bence yerli futbolcularımızın önünü açmak lazım. Ben çok fazla yabancının olmasını milli futbolumuz için doğru bulmuyorum.
Peki 22 senelik iktidarınızda tüm görevle yapacak olan insanlar sizden icazet alarak bu görevlere geldi ve sizin politikalarınızı yönettiler. Neden 22 senedir yabancı politikasını sürekli yukarıya doğru yükselttiniz? Neden 3 ile 5'te sınırlamadınız? Neden İngiltere'de bir zamanlar yapıldığı gibi kendi ülkesinde şu kadar milli olabilmesi, şu yaşı geçmeden transfer yapılabilir şeyini getirmediniz? Önünüze tuttuğunuzu aldınız geldiniz ki Galatasaray zamanında kandırmıştılar. Watson'ı gösterip Yorfa'yı vermiştiler. Onu alıp gelen başkan da şey demişti, akşam karanlıktı bana bunu gösterdiler, aldım geldim dedi yani. Adam en sonunda ligin son maçında 3 tane gol atmıştı galiba. İyi santrfor olduğu anlaşıldı ama lig bitmişti.
Ya şimdi işin tuhaf tarafı şu. Ekonomik krizde bile CHP'yi suçlayan adamın kalkıp da futbol konusunda CHP'yi suçlamıyor olması, direkt ortaya konuşuyor olması da acaba bazı şeylerin farkına vardığını mı gösteriyor? Yoksa daha CHP'ye sıra gelmedi, yakında onu da suçlarız mı demek istiyor?
Özgür Özel bu son hafta birkaç haftadır AKP'li gibi davranıyor ya.
Evet.
O yüzden Özgür Özel'e bir kıyak olsun diye üstüne gitmemiş olabilir yani.
Diyorsun abi. Evet arkadaşlar, üzülmüyoruz. Zenginlerin oyunu futbol. Zenginler para kazanıyor. Siz fakirler de milli şuur, milli dava, kurtçuluk, murtçuluk üzerinden tamam suistimal ediliyorsunuz. Gerek yok böyle şeylere. Futbol bu. Bir tane topun üstünde peşinde 22 kişi koşar. Tamam mı? <laughs> İyi olan kazanır. Dedemin de dediği gibi hadi onlar koşuyor, para kazanıyor. Ola fışkı didenler, siz ne kazanıyorsunuz?
Bir şey daha diyebilir miyim?
İki şey söyleyebilirsin.
Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Hani futbol üzerinden Türkiye'nin milliliğini düşünen, konuşan, bunu öncelemeye çalışan veya Türklük üzerinden uğraşmaya çalışan insanlar. Ya bu ülkenin milli takımında Marco Aurelio oynadı. Mehmet Aurelio olarak.
Ama Mehmet oldu ya adı.
Ne fark ediyor işte yani. Milliyseniz orada da bir sorun görmeniz gerekiyordu. Ya da aynı UEFA'nın kuralları içerisinde Almanya milli takımında Emre Can ve İlkay varken onların yaptığı her güzel harekette sevindiniz.
Evet.
Bundan bir millicilik çıkardınız. Ama aynı UEFA onların da o ülkede kaptan olmasına, size gurur yaşatmasına müsaade ettiniz. Murat Yakın'ın İngiltere'yi yenmesi için dualar ettiniz.
Hı.
O yüzden bugün geldiğimiz noktada bırakın milliliği, dinin çok çok önemi kalmamış bir dünyadan bahsediyoruz. O yüzden böyle şeylere çok takılmayın.
Şimdi sen burada dinin çok önemi kalmadı dedin ya.
Özür dilerim. Dinin önemi kalmadı derken
Yok. Hayır, sen onu de, ben de diyeyim ki hayır abi ben sana bu konuda katılmıyorum kesinlikle. Ne demek dinin önemi kalmadı?
o zaman
Biz çok dindar insanlarız. Kimse dini kimliğimizi bizim elimizden alamaz diyeyim. Arada böyle iki yorumcu, tamam, ne kadar da birbirlerine saygılılar.
iyi polis, iyi polis, iyi polis kötü.
İyi polis, kötü polis tabii. Bunlar hep taktik, takipçi için yapılan şeyler. Tabii. <laughs>
Ben öyle nenemin dediği gibi böyle orospu işlerinden anlamıyorum ben.
Lan buna şey gelir ha, bunu <laughs> videoyu kaldırmasınlar. Tövbe tövbe. Ya senin yanında dura dura var ya, küfür dağarcığım gelişiyor. <laughs> Ya küfür konusunda çok entelektüel bir abimizdir kendisi. Yeni yeni küfürler öğrenmeye geldim ondan. Yakında videolarda kullanacağız.